Hayatı paylaşmak için engel yok.
Hayatı paylaşmak için hiçbir engel yoktur. En büyük engel sevgisizliktir.
Unutmayın ki her sağlıklı insan yarının engelli adayıdır. Biz engellilere yardımcı olmalıyız. Engelliler gibi hissetmeliyiz.
Engelliler yardıma değil, şefkate muhtaçtır.
En büyük engel sevgisizliktir.
Özürlüye değil, özgürlüğe yol verelim.
Asıl engelliler karşılarına çıkan engelleri geçemeyenlerdir.
Engelli olmak suç değildir.
Engelliler sevgi ve şefkat ister. Sevginizi ve şefkatinizi onlardan esirgemeyin.
Asıl engelliler karşılarına geçen engelleri geçemeyenlerdir.
Engelsiz bir yaşam için engellilere engel olmayın.
Engelsiz bir yaşam için engellere engel olmayın.
Unutmayın ki her sağlıklı insan yarının engelli adayıdır.
Yaşamı sevinciyle hayata tutunan bütün engelli kardeşlerimizin sadece bir gün değil, her gün yanındayız.
Asıl engelliler onları görmeyenlerdir.
Engel olma, destek ol. Bak gör neler başarabiliyorum.
En büyük engel sevgisizliktir.
Engelsiz bir dünya istiyorum.
Ne olduğum değil, ne olacağım demeli. Engel değil, destek olun.
Hiçbir engel Allah'a kul olmamıza engel değildir.
Engelli olmak suç değil. Özürlüğe değil, özgürlüğe yol verelim.
Karanlığa bürüneceğine bir ışık da sen yak.
Aşamadığımız engel, engelimizi aşmaktır.
Engelli olmak hayatı yaşamaya engel değildir.